Etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Ayrıca ilk defa bir holo birliği oluşturmasında emek sarf etmiş olan insanların hayatta olanlara uzun ömürler, sağlıklı ve esenlikler diliyorum. Ahirette irtihal etmiş olanlara da rahmet diliyorum. İnanıyorum ki önümüzdeki yıldan itibaren emek vermiş olanlara da böyle bir anma şeyi düzenlemek gerekiyor. Çünkü onları hatırlarsak geçmişimizden ders alarak, geçmişimizi anımsayarak eğer devam edersek geleceği daha güzel inşa ederiz. Şimdi bir tartışma çıktı Kavalcı'yla, Kavalcı'ya ödenecek bedelle ilgili. Biz de Davut Bey'e çok sert bir fıkra anlatmıştık. Ben dolayısıyla kendisinden özür diliyorum. Belki gönül, hayır. <laughs> Gönül koymuş olabilir bize. Ama bir fıkraydı. Fıkralar böyledir. Eyvallah, eyvallah. Ama e, şüphesiz, şüphesiz, şüphesiz bir enstrüman çalmış olan arkadaşımıza sizler şey yapacaksınız. Yani bir karşılığını vereceksiniz. Sizden bir istirhamım var. Sizler dayanışmayı kendi aranızda gerçekleştirin. Eğer memlekete bir şey almanız gerekiyorsa, mesela bir ambulans sözü geçti. Bunu bize söyleyin. Biz onu hükümete aldırtalım. Eğer bir eksiklik varsa. Ama siz birbirinize sırtınızı yaslayın. Aynı namluda sırt sırta vermiş bir kurşun gibi olun. Olması gereken şey sizin burada dayanışma sergilemiş olmanızdır. Yani memleketi düşünüyor olmuş olmanız gerçekten çok büyük bir incelik. Doğduğunuz topraklara, büyüdüğünüz, ergenleştiğiniz yerlere ve oradaki akrabalarınıza dair büyük bir sorumluluk duygusu. Ama öncelikle burayı halledelim. Burada dayanışalım. Burada şüphesiz hepimizin geliri birbirine eşit olmayabilir. Ama paylaşmasını becerelim. Nasıl dün olduğu gibi. Babalarımız nasıl paylaşmışsa, bizler nasıl paylaşmışsak bugün de paylaşmasını öğrenelim. Birbirimizi arayıp soralım. Bu son derece güzel bir şey. Ben inanıyorum güzel bir organizasyon. İnanıyorum ki gider ayak daha çok çoğalacak. Daha çok artacak. Şüphesiz bunu daha renkli ve daha keyifli hale döndürebilmek mümkündür. Mümkündür. Her zaman daha iyi vardır. Ama bizler iyiyi yakaladığımız zaman amacımıza ulaşmış demek demeyiz. Bu iyiyi yakalamış bir toplantıdır. Ben herhalde dördüncüsüne gelmiş oluyorum veya beşincisine gelmiş oluyorum. Her geldiğimde de ayrı bir keyif alıyorum. Yeni yeni gençlerle tanışıyorum. Yeni insanlarla tanışıyorum. Yeni daha onlar dün çocukları bugün biraz daha ergenleşmişler. Onlarla tanış oluyoruz.
Yani e, elimizde imkan ölçüsünde kendi çocuklarımızdan buraya gelenlerle onları tanıştırıyoruz. Artık bizler İstanbul'da sizlere konuk, e, misafirperverlik yapabilecek konumda olan insanlarız. Dertleriniz varsa bize ulaştırabilirsiniz. Türkiye'de çözülmesi gereken bir mesele varsa ulaştırabilirsiniz. Gücümüz yettiğince çözmeye çalışırız. Gücümüz yetmeyince yapılacak bir şey yoktur. Deriz ki gücümüz yetmiyor bu işe. Fikri Bey de yani o burada sizin aranızda yetişti ve Türkiye'ye geldi. Gerçekten ciddi yatırımlar yaptı. Büyük bir istihdam oluşturdu. Orada birçok insana iş veriyor. Ve o dönüp size şöyle diyor. Dün akşam ben onu dinledim ve çok etkilendim. Dedi ki ben dedi sizin buradaki organizasyonunuza ve burada katılmak isteyip de aslında katılmaya gücü yetmiyor olan insanlara da yardım etmek isterim. Yani hepimiz bir arada olalım. Hepimiz bir, bir olalım, iri olalım, diri olalım. Yani beraber olalım hepimiz. Bu çok önemlidir. Çok emek vermiş olan insanlar var aramızda. İlk tohumu atandan bugüne kadar getirmiş olanlara ve bu organizasyona katılmış olan herkese ben şükranlarımı arz ediyorum. Gerçekten e, burada olmak ayrı bir heyecan verici bir şey. Bazılarını görmüyoruz. Mesela geçen yıl geldiğimizde karşılaştığımız insanların bir kısmı burada yok. İnsan üzülüyor. Onu da görebilmiş olsaydım çok güzel olurdu. Şimdi inşallah önümüzdeki dönemlerde hem ekonomi dünyası daha iyiye doğru evrilecek, gücümüz daha iyi olacak. Belki başka diyarlarda da toplanıyor olacağız. Yani Almanya, Avusturya, Hollanda, Belçika, İsviçre'nin dışında da yerlerde toplanıyor olacak. Ben mesela düşündüm, yani acaba bir gün Sarajevo'da toplansak, Saraybosna'da toplansak, Bosna Hersek'te gidip toplansak, yani böyle bir, bir hafta ile ilgili hem oradaki insanları görürüz, hem o insanlar bizi görürler. Onlar da bizim Çaykaralılar hepsi. Ben biliyorum, kefilim onların Çaykaralı olduğuna. Ee, yani bir başka yerde belki bir gün gideriz, Endülüs'te toplanırız. Orada kendi medeniyet ve kültürümüzü keşfetmeye yönelik. Hepinizden Allah razı olsun. Allah ömrünüzü bereketlendirsin. İnşallah önümüzdeki sene yeni akraba edindiklerimizle birlikte olabilir ki yeni akraba edineceğimiz olan insanlarla olacak ve daha çok çoğalarak bir arada olacağız. İri olacağız ve diri olacağız. İnşallah hepiniz Allah'a emanet ediyorum.
Yapılan etkinlik gayet güzel. Bunu eleştirecek olan insanlar olabilir. Siz gayet moralinizi bozmayın. Biz yolumuza devam edeceğiz. Bizi kimse yıkamaz, etkileyemez. Etkilenecek olan kişiler varsa da onlar da muhakkak eksik yönlerini, eleştirilerini kafalarında yorumlayarak hata yaptıklarını düşünürler ve yolumuza biz devam ederiz. Ben e, bir Avrupa'dan, yani Almanya'dan Türkiye'ye dönen bir vatandaşınız olarak, bir arkadaşınız olarak şu gençlerle ilgili hiçbirisi kalkıp da ya abi sen Almanya'da işçilik yaptın da Türkiye'ye gittin, nasıl bu işleri başarabiliyorsun, nasıl yaptın? Biz de bu Avrupa'da nasıl bir iş kurar veyahut da nasıl bir iş imkanıyla ilgili Türkiye'de nasıl bir iş yapabiliriz gayreti içerisinde olanlar yok mu? Sadece işe, eve gidip gelmekle kafanızı yormayın. İleriye yönelik Türkiye'de ve Avrupa'da, artık siz Avrupalı oldu, Türkiye Avrupalısınız, Avrupalısınız. Burada iş yapan arkadaşlarım var. Onları takdirle, şerle takdir ediyorum. Yani burada iş yapmak bir Avrupa'nın göbeğinde veyahut da bütün dünya ülkelerinin içerisinde Türklerin yer alması bizim gücümüzü o kadar daha artırmış oluyor. Biz eğer buradaysak bundan sonra da çocuklarımızla birlikte Avrupa'yı, Avrupa'da yaşamayı kabullenmiş isek de burada bir şeylerin yapılmasına heyecan duymalıyız. İş, aş yaratmalıyız, çalışmalıyız. Bir başkasının yanında sadece maaşçılıkla çalışalım zihniyetiyle hareket etmeyin. Bence çalışan, iş yapan bir yerlere başarıya ulaşacağına inanıyorum. Ama iş yaparken de sindire sindire, yani ben birden şunu kurayım, hemen bütün paraları kazanayım zihniyetiyle asla işe girilmesin. Yapılan işlerde her zaman aza kanaat getirerek bugün bir lira, yarın iki lira, ertesi günü bakarsın hedefinin en uç noktasına kadar gelmiş olursunuz. Ben gençlere şunu belirtmek istiyorum. Lütfen ve lütfen kendi hayal ve hedefinizi iş yapmak, ticaret yapmak, sanayi, sanayi dalında büyümek, dünyanın kurtuluşu bundadır. Şu anda ekonomik kriz var. Hiç moralinizi bozmayın. Sadece bazı harcamalarınızla ilgili kendinize çeki düzen verin. Ama muhakkak ki gene alışverişinizi yapın ki ekonomi durmasın, yolumuza devam edelim.
Ama Türkiye'den yap.
Ben e, tabii ki bu konuda e, dün e, Sayın Fuat Topaloğlu'nun yapmış olduğu yatırımlarla ilgili bir gözlemde bulundum. Çok çok gururlandım.
Hep, hala nasıl anlatacağımı da ifade etmek biraz zor olacağını tahmin ediyorum. Baktım ki bütün e, raflarında Türkiye'den gelen mallarla e, mağazasını donatmış. Hatta dedim ki ya dedim, birkaç tane çikolata alayım da çocuklarıma getireyim. E, baktım Türkiye'deki markaların e, çikolataları. Dedim Fuat Bey artık ben dedim bunları Türkiye'de biliyorum. Siz e, buraya devam edin, ben alışverişimi yapamayacağım, kusura bakma. Demek ki kalbinde bir heyecan olan, ister Avrupa'nın bir köşesinde, ister Türkiye'nin bir köşesinde olsun, milli değerlere önem veren, milli değerlerle büyümeyi hedefleyen, yerli malı kullanıp yerli malının özelliğine sahip olan bir anlayış muhakkak başarı ve kazanç Allah onun yanındadır. Çünkü o almış olduğu ürünleri Avrupa'dan satarken Türkiye'deki çalışan insanların, annelerinizin ve komşularınızın ürettiği ürünleri buraya getiriyor, satıyor. E demek ki Türkiye ekonomisine katkı sağlıyor. Ben de Türkiye'de, Türkiye'de üretip yurt dışına nasıl satabilirim? Türkiye'ye döviz nasıl getirebilirim zihniyetiyle ve amacıyla uğraşıyorum. Hepiniz muhakkak burada kazandıklarınızla birlikte Türkiye'de yatırımlar yapmış olabilirsiniz. Yatırımlarınızı yaparken çok iyi yerlerde, güzel yerlerde kazanç sağlayabilecek olduğunuz yerleri tercih edin. Ama ben şu gençliği şurada şunu görüyorum ki artık Türkiye'de gençlerin de gelmesi pek kolay olmayacağını görüyorum. Artık kültürümüz olan eğitimimizin Türkçe olduğunu da artık unutmayalım. Çocuklarımız bakıyorum Türkçe konuşmaktan da aciz olmaya başladılar. Yani aslımızı, neslimizi unutmayalım. Yolumuza devam edeceğiz. Kimse eleştirilerle ilgili çok kafaya takmasın. Ben önümüzdeki yıllarla ilgili, etkinlikle ilgili Türkiye'den de bir sanatçının aramızda olması bizi daha da e, eğlenceye, bunun amacı zaten bir eğlencedir. Birleşim dayanışmadır. Aile topluluğu, aile bireylerinin bir arada kaynaşması anlamını taşıyor. Biz buradan para topluyoruz ve yardım ediyoruz. Ya bunlarla ilgili kafanızı lütfen kurcalamayın. Yani para vermek çok zor geliyorsa bile muhakkak ki birinin sevindirecek, sevindirdiğiniz bir insan olacaktır. Onun hayır ve duaları sizin yanınızdadır. Hepinize iyi günler.
Siyasetçi aldığı eline bırakmıyor. Ekonomist, iktisatçı aldığı eline bırakmıyor. Bana bir şey kalmadı zaten. Ben ne diyeceğim diye düşünüyorum. Aklıma bir fıkra geldi. Bir zamanlar Mısır'da Enver Sadat isminde, Enver Sedat diyoruz ona biz. Enver Sedat isminde bir devlet adamı varmış. Bu Yahudiler kalkıp kalkıp, ses iyi değil mi? İyi mi? Yahudiler kalkıp kalkıp Arapları, bu arada da Mısırlıları dövüyorlar. Ve Enver Sedat hiçbir şey yapamıyor. Nam salmış. Hiçbir şey yapamayan adam Enver Sedat. Enver Sedat bir şey yapamıyor falan. Bir işe yaramayan adam, bir şey yapamayan adam. Bir şey yapamayan adam. Bir gün bir toplantı oluyor bir yerde, böyle bir balo. O baloya girmek için herkesin daveti var. Kapıda askerler. Biri geliyor. Diyor ki ben içeride görevliyim. Kimsin diyorlar. Ben diyor şarkıcı Ümmü Gülsüm. Ne iş yaparsın? Şarkı söylerim. Tamam diyorlar, o zaman bir gazel at. Bakalım sen o şarkıcı mısın? Bir gazel atıyor. Ha tamam diyorlar. Bu şarkıcı Ümmü Gülsüm, sen gir. Biraz sonra bir kadın daha geliyor. Sen kimsin? Ben diyor Şehrazat. Ne iş yaparsın? Dans yaparım. Kıvırt bakalım diyorlar. Bir kıvırtıyor. Ha tamam diyorlar. Sen de Şehrazat'sın, sen gir. Biraz sonra Enver Sedat geliyor. Bir adam. İçeri gelecek bir dakika diyorlar. Sen kimsin? Ya beni tanımadın, ben Enver Sedat'ım. Diyorlar ki bak arkadaş, dansöz geldi kıvırttı girdi. Şarkıcı geldi, gazel çekti girdi. Sen ne yaparsın? Ama diyor ben bir şey yapamam ki. Hah diyorlar, sen Enver Sedat'sın o zaman. Çünkü, çünkü Mısır'da bir şey yapamayan Enver Sedat. Şimdi siyasetçiler söyledi, ekonomistler söyledi. Ben ne diyeceğim ben bilmiyorum. Ama ben şunu diyeceğim. Bu organizasyonu yapanlardan Allah razı olsun. Dünyanın en büyük, en güzel fabrikalarının birinde görevli, çok güzel mevkileri olan Fuat Bey'e şimdi soruyorum. Tenkit edenler olacaktır. İmalat hatası olur. Şimdi soruyorum ona ben. Audi'nin imalat hatası yok mu?
İstediğin kadar.
İşte bu. Ha bizde olur, bizde de olur. Biz bunları tenkit anlamında alacağız. Kimseyi ama kimseyi dışlamayacağız. Bugün tenkit eden o kardeşimiz yarın bizim öz, öz, öz olarak bu görevde alacak olan, görev alacak olan arkadaşlarımızdır. Burada her kimin tuzu geçtiyse, bırakın büyük emekleri, kimin tuzu, biberi geçtiyse Allah razı olsun. Ama en büyük tuzu, en büyük görevi de siz yapıyorsunuz. Sizden minnettarız. Özellikle hanımefendilere şükran borçluyum. İlerisi için, önümüzdeki yıllar için, hep beraber olmak için dua edelim, birlikte söz verelim. Değil mi Suzan abla? Eyvallah. Daha nereden geliyor? Teşekkür ederim efendim. Hürmet ediyorum. Sağ olun.
Evet, Sayın Doktor Bey, Murat
Sadık abi.
Beni bıraktın bu hale değil mi sen?
Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Ben şu anda e,
Bu gidince ancak böyle uyuyor.
Sadık Albayrak Beyefendi yanımızda.
Yumurta ayırdım sana.
Allah razı olsun.
Ona da üç beş
He?
Allah razı olsun.
dakika mikrofonu veriyorum. Buyursunlar efendim.
Bundan mı konuşacağız? Beş dakika diye de. Şimdi tabii son gün. Hayatta inançlarınızdan asla ve kata kimseye taviz vermeyiniz. Sözün en güzeli Allah'ın sözüdür. Yolun en güzeli Hazreti Muhammed'in yoludur. Biz çocukken Aksaray'da hoca geldi, bilmem topal bir hoca vardı falan. Bize öğretti, dediler ki Hazreti İbrahim'in milletinden, Hazreti Muhammed'in ümmetindeniz biz. Aradaki kıvır zıvır. Bir dönemde Allah denemediği dönemlerde Kondulu bir hoca, sanıyorum Çıkrık Yusuf Efendi falan, ismini tam bilemiyor. Bu camiye gidiyor, çocukları öğretiyor, ondan sonra kürsüye çıkartıyor, kürsüde de vaaz ettiriyor onlara. Şimdi Arapçada kale dediği kelimesi, tabii ki Cenab-ı Peygamber, Cenab-ı Hak deyince buyurdu denir bizde. Kâlallahu Teala, Allah buyurdu. Kâle Resulullah, Resulullah Efendimiz buyurdu. Şimdi çocuk bu kaleyi hep buyurdu manasını aldığı için kürsüye çıktı şimdi Hazreti Musa ile Hazreti Hazreti Musa ile Firavun arasındaki konuşmayı tercüme ederken vaazında işte Kale Musa, Musa buyurdu falan dedi. Tamam işte böyle böyle. İşte Kale Firavun, Firavun buyurdu deyince hoca dedi ki ola afkurdi boktu in aşağı orada bak. Şimdi bu fıkrayı niye bitirmek istiyorum biliyor musunuz? Ben hayatım boyunca, bak çocukluktan itibaren Peygamberimiz buyururlar ki el vudu'u silahul müminin. Abdest müminin silahıdır. Yaz kış her zaman evden çıkarken abdest alıp gitmişimdir. İkincisi ise kalem varsa ellerinizde istirham ediyorum. Çıkarın yazın. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin sekseninci ayeti, yani hafız değil ama o kadarını biliyorum. Bak Nisa suresinin sekseninci ayeti. Pardon. Ve o Nisa suresi de Esra ismiyle başlar. Cenab-ı Peygamber'in Mescid-i Aksa'ya giderken Esra bi abdihi leyle minel mescid-i harami ilel mescid-i aksa'llezî bâreknâ havlehu linuriyehu. O ayeti, o surenin sekseninci ayetini yazın. Orada Cenab-ı Hak bir duada bulunuyor. Cenab-ı Peygamberimiz o duayı yapardı. Veya gençler hepiniz. Cenab-ı Hak buyuruyor ki orada Estağfirullah ve kur Rabbi edhilni müdhale sıdkın ve hrisni muhrice sıdkın ve ec'alli min ledünke sultanen nesira. Bu kadar kısa.